Elmalı ve Korkuteli ilçelerinde kar yağışı nedeniyle kapanan yolları açmak için ekiplerimiz anında müdahalede bulunarak vatandaşlarımızın mağduriyetini önledi. Hurma Atık Su Arıtma Tesisinde yapılması planlanan çamur yakma tesisi için Fransız Kalkınma Ajansı ile altmış milyon euroluk kredi anlaşması imzaladık. Alanya Manavgat güzergahında hizmet veren otobüslerin vatandaşlarımızı gidecekleri noktalara tek seferde bırakarak yolculuk süresini iki saatten bir saate düşürerek vatandaşlarımızın mağduriyetini önlüyoruz. Kepez ilçesi Antalya Caddesi'nde altı yüz elli metre uzunluğundaki yolda hem sıcak asfalt çalışması hem de trafik güvenliğini arttırmak için kavşak düzenleme çalışması gerçekleştiriyoruz. Elmalı Çoban İsa Köyü'nde besicileri ağır ekonomik şartlar altında yalnız bırakmayarak süt yemi desteği sağladık. Demre Katı Atık Transfer İstasyonu'nu faaliyete geçirerek düzensiz çöp depolamaya son veriyoruz. Yıllık ortalama iki bin yedi yüz ton karbon emisyon azaltımına katkı sağlıyoruz. Elmalı Gündoğan Mahallesi'nde yaptığımız çalışmalar ile su olmayan evlere su, altyapı olmayan mahallelere altyapı çalışması gerçekleştirerek hiçbir vatandaşımızı mağdur bırakmıyoruz.